Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2021 tayfa nasılsınız? Hala çalışmaya başlayamayan tayfaya sesleneceğim buradan. Bu videoyu eminim 2022 tayfa da izliyor. Hatta 2023 tayfa da izliyor ki yorumlarda göreceğim onları da büyük ihtimal. Ve mezuna kalıp kalmayacağı kesin olmayan, hani kesin olanlar da var, olmayanlar da var. Şu an herkes bu videoyu izliyor. Peki ortak konuşmamız lazım. Önce şöyle başlayalım. İlk hani 2020 tayfadan başlayalım. Kısacık onları bir konuşalım. Neden? Mezuna kaldığı kesin olan tayfa. Diyor ki hocam vicdan azabı çekiyorum. Hani başlayayım mı bir yerlerden? Arkadaşım başlama. Gerçekten söylüyorum. Samimi söylüyorum bunu. Dinlen. Ne yap ne et dinlenmeye önem ver ve Ağustos'un başında bence o zaman başla. Şu sınav sonuçları bir açıklansın ve kaçtan mezuna kaldığını da bir gör. Üzülerek söylüyorum. Bazı arkadaşlarım mesela şu an diyor ki bana diyor tahmini 100 bin gelecek diyor. Net söylüyorum bazı arkadaşlara 100 bin falan gelmeyecek. 200 bin lira falan bir sıralama gelecek. Çünkü hatırlayamıyor birçok soruyu. Hatırladığını zannediyor. Çok gördük mesela bu tarz şeyler. Bazı arkadaşlar şu an mesela 30 bin civarında bir sıralama bekliyor. 50-60 bin falan gelecek bazı arkadaşlara. Bazıları tam tersi. Hiç beklemediği iyi sıralamalar gelip zaten tercih yapıp gidiyorum falan diyen tayfa olacak. O yüzden en güzeli onlar için bence güzel şekilde beklemek. Bu bekleme stresli falan değil, dinlenmenin hakkını vererek olan bekleme. Bu bir. Tamam, burada bir anlaşalım. İkinci kısım. Ben hocam diğer tayfalardanım ve hala başlayamadım. Şimdi her sene şunu söyleriz. Yaz dönemi başlar. Google ve YouTube'da şöyle bir arayış başlar. Tıkır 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 yaz kampı. İşte yaz kampı planı. Niyeyse yaz kampı ismi her yerde kullanılmaya başlamış. O da enteresan bir şey. İlk biz koyduk ama neyse canları sağ olsun. Her tarafta bunlar 3 aylık yaz planı nasıl yapılır? 3 aylık takvim nasıl falan diye her yere yazılır bu. Bazı arkadaşlar bunu bir bahane sistemi olarak yaparlar biliyor musunuz? Anlatayım, kararı siz verin. Bir hafta bunu arar. Plan arar. Bunu buldum o olmadı. Bunu buldum o olmadı. Bunu buldum o olmadı. Hiçbiri olmadı ama. Aradan bir ay geçti arkadaşlar neredeyse ya. Bakın okullar kapanan ne kadar zaman oldu? Hani normal okul kapanış zamanı diyorum. Hani sınav yapıldı. Sınavdan önce okulların kapanması kesinleşmişti. Sizler kaç aydır evdesiniz? Ciddi bir zaman dilimi geçmedim arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz hala? Hala bir yaz planı gelecek böyle sanki gökten zembille inecek diyecek. Oo bu tam benlik. Seni tanımadan bireysel bir planlama verilecek önüne. Bu tam benlik, ben buna başlıyorum. Gitmeyecek. Her kampa başlarsın, 4. haftada bırak, 2. haftada bırak, 3. günde bırak. Neye yaradı bu? Yaz kampı böyle geçen arkadaşlar kusura bakmasın da ilerleyen aylarda büyük sıkıntılara birazcık katlanmış durumda olacaklar. Bu yaz kampı derken illa bizim yaz kampından bahsetmiyorum. Başka kamplara da katılmamış, yani hiçbir şekilde şu an çalışamayan ya da çalışmayan tayfa. Çalışamayanı şöyle bir parantez açalım. Çok gerekli mazeretler olabilir. Mesela hastalığı vardır, ailevi problemleri vardır. Bunları saymıyorum bile. Onlara zaten zerre laf edemem. O bir dursun köşede. Ama diğer tarafta başlayamayan tayfaya çok böyle basit ve çok kuvvetli bir taktik vereyim mi? Çünkü bu taktiği vermeden önce şunu söyleyeyim hatta. Senin şu anda yapabileceğin en kötü başlangıç bile hiç başlangıç yapılmamış bir süreçten daha iyidir biliyor musun? En kötü başlangıcı bile daha iyi. Yani apar topar işte arkadaşların seni bir yere çağırdı. Çok önemli bir yer ve seni bekliyorlar. Evden bir çıktın var ya böyle Çoraplarını yanlış giymişsin, işte ayakkabını bile ters giymişsin. Ya bak bu kadar düşün. Ama evden çıktın değil mi? Bu güzel bir şey. En kötü çıkışın bile evde oturup saatlerce ya şu ayakkabıyı mı giysem bu ayakkabı, şu tişört mü bu tişört mü? Saatlerce bunu düşünmenden emin ol öteki daha iyi ya. Ötekini yapman daha iyi. Hiç olmazsa yolda bir yerde ayakkabını değiştirirsin. Ha tişörtü yanlış ya da sevmediğim bir şeydir. Ha bir şekilde bunu 5 dakika 10 dakika sonra hani kirli bir tişörttür. Belki sıkıntılı bir şeydir ama bir şekilde bunu kabullenip yola düşmüş olursun. En kötü ihtimal cebinde para varsa bir yerden yeni bir tişört alır gidersin. Bak bu kadar nettir. Ama çıkışın bu hali lazım bize. Nasıl başlarım peki? Yahu kardeşim, bir saatlik de olsa başlasana ya. Bir saatin nesi var? 15 dakikayla başlasana. En iyi olduğun dersten başlasana. Neyi bekliyorsun hala? Yaz gidiyor ve gidecek. Hocam ikinci dalga gelecek diyorlar. Bir de böyle haber ajansı gibi olan öğrenciler var. Bayılıyorum onlara. Hocam ikinci dalga gelecek diyorlar. YouTube kapanacak diyorlar. <laughs> Yani zaten ben bu haberleri biliyorum. Sen niye bana yazıyorsun sürekli? Yorumumu merak ediyorsun belki ama ikinci dalga inşallah gelmez diye ben de oturdum dua ediyorum. Tedbirli bir şekilde hayatıma devam ediyorum. Etrafımda hep tedbirli olması konusunda uyarıyorum. Yapacağım şey, elimden gelen şey bu mesela. Hocam işte YouTube kapanır mı? Kapanmaz. Twitter, sosyal medyalarda tabii ki bazı düzenlemelerin yapılması lazım. Ben de bunu destekliyorum ama kapanma ihtimalini görmüyorum. Ya geç bunları, sen bu gündemlerle uğraşma lütfen. Senin yapman gereken şey şu an en sevdiğin ders bile olsa günde bir saatini o derse başlatıp artık yola çıkmaktır. Bu bile bir adımdır. Bazı arkadaşlar şunu beğenmiyor. Hocam diyor tam günü gelsin tam başlayayım diyor. Uf, mükemmeliyetçi tayfa. Yani mesela şey diyor, 16 Temmuz gelsin hocam diyor. O gün başlayacağım diyor. Niye? Niyesi yok? 16 Temmuz ama. Ya bir şey yok. Hani bir taşınma mı var orada? Niye taşınma dediysen biz taşınacağız belki onun olabilir. Hani bir şey mi var orada? Yok, öyle bir gerekçe de yok. Hocam kurs başlayacak. O zaman başlayayım. Bakın bunların hepsi ötelemedir. Ve bunların hepsini ben şeye benzetiyorum. Hani zihninin şurada olan düşünceleri alıp buraya doğru atıyorsun sadece. Çünkü şuraya kadar gelmiş düşünce senden bir adım bekliyor. Yok. At arkaya. Arkaya at. Şurada bir dur. Şurada bir dur sen. Burada birikiyor ve burası bir ağırlık biliyor musun? Zamanı gelince bu ağırlık ortaya çıkacak. Vicdani kırıntılar aylar sonra hep ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yapmayın bunu. Şimdi bazı arkadaşlar tabii şunu düşünmesinler. Hocam hani mesela o zaman ben yazın en sevdiğim ders mesela benim Mat 1. Sadece Mat 1 çalışayım mı böyle? Mat 1 hocam bitireyim. Böyle gaza gelenler de var. Mesela hatta mezuna kalanlar şunu diyecekler bize. Hocam hiç TYT bakmayın. Ben paso işte AYT bakayım, AYT yükleneyim falan diyecekler. Pek önermiyorum bunları. Çünkü sadece birkaç ay boyunca tek bir derse bakmanın zararı şudur. Her zaten 2 ay baktık diyelim biz mesela matematiğe baktık ve matematiği iyi bir noktaya getirdik. Peki sonra her diğer derse de 2 ay 2 ay böyle bakmaya devam mı edeceğiz? Öteki dersler unutulacak bu sefer. Ya da bunu yaptık diyelim. Matematik %100 bitmiş mi olacak? Bitmiyor ki. Tur atmış oluyorsun sadece. O yüzden birlikte götürmenin faydası her zaman zirvededir. Diğerlerini yapmak çok daha az fayda getirir. Bakın imkansız falan demiyorum. Çok fazla çalışma tipi var, çok fazla öğrenci tipi var. Ama zararlı olma konusunda biraz daha ön planda olacaktır diğeri. Peki hocam ben her türlü başlangıcı yaptım diyelim. Mesela yarından itibaren başladım. Açtım planlama defterimi. Yazıyorum işte bizim planlama koçlu videolarını mesela takip et ki mesela bu cumartesi akşamı gelecek bu arada. Normalde pazar demiştik ama cumartesi akşamları artık sizlerle buluşturacağız onları. Çünkü pazar günleri sizlerden plan bekliyoruz artık. Cumartesi akşamları haftalık planlama örnekleri de paylaşacağız sizlerle. Zaten bunları PDF'lerle sizlere sunuyoruz artık her hafta.
Yani burada bir adım ya, bir adım bu kadar zor olmasa gerek. Bir de ben şunu anlamıyorum. Bilmiyorum hayatı benim gibi gözlemler misin? Böyle bir yapım var mı? Ama ben şunu çok yaparım. Bazen geriye bir çekilir hayatı izlerim ben. Hani bir bakarım şöyle ya, pandemi sürecinde bile, hatta bu sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde bile maalesef en böyle hani korku dolu olduğumuz anlarda bile birileri işe gitti ya. Niye işe gittiler bu insanlar? Deli mi yani bu insanlar? Canlarına mı kıyıyorlar? Hani tamam bazıları vurdum duymaz, onlara bir şey demiyorum. Ama demiyorum derken yani olumlu bir şey diyemiyorum. Onlar zaten neyse çok şey söylemeyelim şimdi. Ha diğer taraftaki abi evine ekmek götürmesi lazım. Ve bu ekmek götürme olayı sadece hani şey diye düşünme, inşaatta çalışan işçiler falan gibi düşünme bunları. Çok daha kapsamlı düşün. Kırtasiyesi de bu durumda, lokantası da bu durumda, kocaman bir alışveriş merkezi de bu durumda. Herkes bir şekilde zarar görmesine rağmen, tehlikeleri olacağını bilmesine rağmen iş yerlerine şu anda devam ediyorlar. Neden? Çünkü bir zorundalık var. Öğrenci tayfada, yani sizlerin tayfasında şu çok bazen oturmuyor. Hani bir zorundalık mı bu hocam? Yani çalışmasak da kurtarırız gibi. Kurtaramıyorsun işte. İşe gitmeden de yaşar mısın? Yaşarsın. Ama eve gittiğinde akşam yiyeceğin yemek değişir. Sofraya koyulan şey değişir. İnsanların hayatına kattığın değerler değişir. Çok şey değişir. O yüzden sana şunu söylemek zorundayım. Hani hiç başlamamış bir öğrenciysen bilmiyorum hani bu sınava niye hazırlanıyorsun ki o zaman? Hani niye yapıyorsun ki bunu? Bu maceraya gerek yok ki. En başından kararını ver. Daha güzel bir gelecek planın varsa, hocam ben çalışmadan da mesela yazılımcı olacağım diyorsan, kodlama yapacağım işte üniversitede okumayacağım falan diyebilirsin. Saygı duyuyorum. Üniversitede bu işleri yaparım falan diyorsan, böyle bir yetkinliğin falan varsa geç dön bu taraflara. Atıyorum böyle bir mağazada çalışmak gibi bir hayalin ya da atıyorum belki aile büyüklerinden kalan bazı işletmeler, şirketler falan varsa yönel şimdiden bu taraflara. Hani bu maceraya niye girişiyorsun? Diğer tayfanın böyle bir şeyi yok mesela, güvendiği bir yer de yok. O zaman ben de onlara hep şunu soruyorum. Neyinize güveniyorsunuz? Yani neyinize güvenerek böyle bir duruştasınız? Daha bakın ilerleyen günlerde kitap önerilerine başlayacağım. Mesela şu anda ilk kitabı seçtim bile. Onunla alakalı birkaç bir şey anlatacağım. Robotların Yükselişi diye çok güzel bir kitap. Güzel dediğime bakmayın, aslında biraz da karamsar, korkutucu bir kitap. Anlatacağım şeylerini gelecek dünyadaki yapay zekanın, robotların dünyasını anlatıyor. Yani bize üretebileceği işsizlikten bahsediyor. Şimdi bizim gençler de hocam ben sınava çalışmak istemiyorum. Peki ne yapacaksın? İşte bir yerde işe gireyim. Peki bu işin geleceği var mı? Kocaman soru işaretleri. Ne olur ama ne olur. Çalışmalarına başla. En ufak adımla bile olsa başla. Hadi gel bir başlangıç yapalım şu anda. Eğer bu yazın sonuna kadar, bak daha sağlam bir süremiz var. Biz Temmuz'un daha şu an ortasına bile gelmedik. Sen bu videoyu izlerken Temmuz'un daha böyle ilk haftasında falanız. Temmuz 15, Ağustos 15, Eylül 15 hiç olmazsa hani şuradaki 1,5-2 ayda sağlam bir şekilde geçir. Yarın bir gün okullar, kurslar falan başladığında zaman biraz daha daralacak. En azından bu daralmayı yaşamamak adına şimdiden başla. Ha, açık liseye geçenler var. Onların biraz daha zamanı çok olacak. Kurslara gitme konusunda daha rahat olacaklar. Ya da YouTube'dan ders takip etmekte daha kolay, daha rahat takip edebilecekler. Burada kararlar sizindir. Ama bir şekilde şimdiden gelin şuranın kıymetini anlayalım ve bunu güzel bir şekilde harekete geçirelim.
Şimdi sen şey diyorsun değil mi? Hocam sıcağın farkında değilsin sen. Öyle bir sıcak ki burası hocam. Şu an seni dinlerken böyle şuradan terler akıyor falan böyle diyorsun değil mi? De. Demeye devam et. Sanki şu an Türkiye'de herkesin ev odasında klima varmış gibi. Herkes böyle çok konforlu çalışıyormuş gibi zannediyorsun ya. Öyle değil arkadaşım. Hiç öyle değil. Bunun kış versiyonunda donan şehirler var. Yaz versiyonunda yanan şehirler var. Yani bu dediğin avantajlar, dezavantajlar her şehre göre değişiyor. Bazı şehirler deniz kenarı çok güzel. İnsanın hep o sahilde oturası geliyor. Bazı şehirlerde denizi bırak böyle sulu bir yer bile yok. Yani bir yeşillik yok. O arkadaşımın da başka dezavantajları var. Çok sıkılmış hayatından. Yani avantaj ve dezavantajı artık lütfen şöyle yan yana koymaya bir bırak. Sen şu an biraz daha dezavantajlıysan buna göre yap. Bir bedeldir aslında biliyor musun bu ter? Bir işçinin aslında ödediği bir ter, yani bir nevi akıttığı ter gibi bir şey aslında senin o terin de sen bunun farkında değilsin. Hocam normalde böyle olmasaydı, evde bir klima olsaydı ben 8 saat çalışırdım diyen arkadaşım sana 4 saat isteyelim o zaman biz. Bu kadar basit. Gece çalış eğer gece çalışabiliyorsan, daha serin oluyorsa bak bu, eğer böyle bir yapım varsa ama bir şekilde çalışmamak adına ne olur bize artık cümleler kurma. Çalışıp artık yapabileceklerin adına bize cümleler kur arkadaşım. Tamam, hadi bakalım. Sana güveniyorum. Sonuna kadar da güvenmek istiyorum. Bu yolculuk mücadele yolculuğu ve bu yolda başarının tanımı elinden gelenin en iyisini yapmaktır. Anlaştık. Haydi bakalım. Görüşmek üzere.